Evet, şu TÜGVA'nın adalar temsilciliğinin bulunduğu o iskelenin önündeki binanın alt katını da bizatihi orayı basmaya giden, sabahta vardı bugün yanlış hatırlamıyorsam gördüm haberi. Orayı basmaya giden CHP ilçe başkanının ablası işletiyormuş.
Şimdi öyleyse şöyle bir şey de çıkıyor.
Şeyi de
Ben şimdi konunun tam ayrıntısını bilemediğim için bazı görüntüler servis ediliyor. Aslında vakıf burayı sadece öğrencilere Kur'an öğrenmeleri, diğer yetenekler kazandırmak için kullanmıyor.
sabahın 14. sayfasına verir şimdi arkadaşlar.
Bir de kına geceleri düzenleniyor diye bir yarı buçuk dansöz oynatılan fotoğraflar yayınlanıyor piyasada.
Hı hı.
Vakıf yetkilileri açıklama yaptılar. O iki fotoğraftan bir tanesi 2016 yılına ait. Yani 2018 yılında biz orayı kiraladık. Dolayısıyla bizden önceki bir döneme ait. Bizim sorumluluğumuz altında değil dedi. Peki ikinci fotoğraf diye kendilerine tekrar sorulduğu zaman ki ikinci fotoğrafta insanların maskeleri var. Demek ki koronalı dönemlerde olan bir şey. Dolayısıyla 2018 yılında da siz burayı kiraladığınıza göre sizin sorumluluğunuz altında diye sıkıştırıldığı zaman söyledikleri bir şey var. Diyorlar ki buradaki kilidi değiştirerek bizim olmadığımız saatlerde kullanılmış.
Tabii. Bizde de var.
Şimdi eğer alt katı üst katı da CHP'li il başkanı, ilçe başkanı tarafından kullanılıyorsa işin gerçeği ortaya çıkıyor demektir. Vakıf yetkililerinin olmadığı saatlere denk getirip orada demek ki kına geceleri düzenleniyor. Zaten benim de eleştireceğim bir şey var. Şimdi fotoğrafı Sabah gazetesi belki, gerçi Sabah gazetesinin o kadar bir hassasiyeti yok ama yarı göğüs dekolteli fotoğraflar var. Kına gecesi ama yani kadın kadına bir kına gecesi de değil, erkeklerin de bulunduğu bir kına gecesi düzenleniyor. Şimdi TÜRGVA ile ne alakası var o kına gecesinin? Benim de diyesim geliyor ama vakıf yetkilisi de diyor ki gerçekten bizimle bir ilgisi yok. Ben de buradan şimdi çağrıda bulunuyorum.
Ki
Çıkartın.
tabii tabii.
Çıkartın. Kimdir bu? Kimdir vakfa verilen bir yeri kullanan? Nasıl kullanmıştır? O kına gecesini düzenleyen adamlar kimlerse?
Ben size hadisenin aslında az buçuk ne olduğunu söyleyeyim.
Buyur. Buyurun.
Yani bu konuyu da, şimdi söyleyeceğim konuyu da çok iyi araştırdığınız için. Şimdi hani gezi eylemlerinde Taksim'de Divan Otel'le şeyin arasındaki alanda bir İspark'ın, o dönem Büyükşehir Belediyesi'nin İspark'ın bir otoparkı vardı ya. Hani İspark mı işletiyor, divan mı işletiyor? Tamam, mülkiyet İspark'ın ama divanın sözü geçiyor orada. Orayı fiilen yönetiyor gibi görünüyor. Hani bir ifade kullanılıyor ya sık sık. Yani buranın Divan Otel tarafından işletildiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Onun gibi bir durum var. Yani o mülkiyeti şey kullansa da, TÜGVA kullansa da bunlar o kilit değiştirme, kilidi kırma ya da kendilerine anahtar yapma olayıyla gelip orada bu etkinliği yapmışlar.
Büyük ihtimalle anahtar yapma. Evet.
Benim öyle tahminim, TÜGVA bunu söylemiyor ama zannederim ki şeyden de
Ama şimdi o kına gecesini artık bu iş namus işine dönüyor. Yani siz bir vakfa, kardeşim burayı vakıf olarak kiraladınız, sonra kına geceleri düzenleyip para topluyorsunuz diye bir suçlama yapılıyor. Eğer Murat Ongun'un bu suçlaması doğruysa vakıf yetkilileri de kim yapmıştır bu işi çıkartıp o adamı da kapının önüne koymaları gerekir. Çünkü burada bir de belki de oradan alınan bir paranın cebe atılması söz konusu.
tabii ama
Devamında belki kendi yakınlarına bir tane kına gecesi düzenlenmiştir. Periyodik olarak belki yapılmamış olabilir bu iş. Bir de şunu da hatırlatalım. Yani İstanbul'da yaşamayanlar için şahane bir manzarası var.
Adalar iskelesi tabii.
O adalarda deniz manzarası. Yani insanların belki bir gece için 5 bin lira 10 bin lira verip bayıla bayıla orayı tutacağı bir mekandan bahsediyoruz. Eğer vakıf içerisinden birisi işgüzarlık yapıp bir yakınına burayı verdiyse onun kapının önüne konulması lazım. Eğer vakıf yapmadığı birileri kullandıysa o zaman da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturup bir vakfa iftira edenler hesap vermek zorundadır. Onlar hesap verirken de Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nu da 2 günde bir sıkıştırmamız lazım. Ne diyorsunuz bu iftiraya?
Evet. Şimdi şeydeki sabahtakini arkadaşlar verecek ekrana tekrar. Orada önceki günkü baskında Ali Ercan Akpolat şeye de alınmış, yuvarlak bir işaret içerisine de alınmış.
Büyük ihtimalle orayı da kendisi kiralayacaktır. Yani
İşte ben diğer tarafı
vakıftan alındıktan sonra.
artık onu bilemiyorum ama o işgal esnasında çekilen selfie'de, fotoğrafta da işte kurtardık burayı diyen CHP Adalar İlçe Başkanı Ali Ercan Akpolat'ın ablası Gönül Dinler hemen altındaki Alem Büfe'nin kiracısı, orayı kullanıyor. Şimdi büyütmesin arkadaşlar ekrana, alkol fotoğraflarını yayınlamayalım. Alkol satılan bir işletmesi var.
İşletmenin ruhsatı yok. Ruhsatının olmayışıyla ilgili de bakın kira sözleşmesi yok.
Ey gidey, ey gidey.
O olayla alakalı da DSP Adalar, bakın DSP, AK Parti değil, DSP Adalar İlçe Başkanı Naim Murat Pekin de diyor ki ya biz defalarca şikayet ettik. Ya buranın ruhsatı yok, kira sözleşmesi yok, burayı nasıl işletirsiniz dedik. Adalar Belediyesi'nden de İBB'den de hiçbir tepki alamadık. Olayın üstünü örttüler.
Şimdi kirayla bir yeri kullanan vakfa gidiyor zabıtalar tahliyeye.
Ya
Aynı yerde bir alt kat veya bir değişik mekanda kirasız oturana ona devam et, devam et yemeğe.
kira kontratı olmadan
İşte bunların hepsini Süleymancı kardeşlerimiz de görsünler. Milli görüş çizgisindeki kardeşlerimiz de görsünler. Biz şunu söylemiyoruz. AK Parti %100 tertemiz, pırıl pırıl, sahabe gibi haşa demiyoruz. %99 diyoruz. Temizdir diyoruz. %1 her partide zaten olur diyoruz. Ama desteklediğiniz, ittifak yapmaya çalıştığınız CHP'de ise %50 bile bulamazsınız dürüst adam diyoruz. Ya tecavüzcüdür, ya tacizcidir, ya böyle belediyenin malına parasız konanlardır veya bir vakfa verildikten sonra orayı boşalttırmak için kumpaslar kurup kendisi de fiilen kullanan insanlardır. Biz bu işin fikri takibini yapalım.
yine de böyle dememek lazım. Yine de böyle dememek lazım.
Fikri takibini yapalım.
Çünkü
Bakın bilmediğimiz ayrıntılarını dört dörtlük bilmediğimiz halde hodri meydan diyorum. Bakalım ne çıkacak? Bakalım sonunda CHP'lilerin kumpası mı çıkacak? Yoksa o vakfın yetkilileri orayı fiilen şu kına gecesi, bu kına gecesi diye kiraya mı vermişler periyodik olarak? Bir görelim. Bir tane bir tek kına varsa onu kenarda tutuyorum. Ama periyodik olarak eğer vakıf orayı kiraya verdiyse o zaman da onlara sormamız lazım, dememiz lazım ki kardeşim eğitim için diyorsunuz ama bu işler için kullanmışsınız. Dolayısıyla diktatörün olduğu ülke diyorlar. Emniyet AK Parti'nin elinde diyorlar vesaire vesaire. Ama Demokratik Sol Parti yani CHP'nin ikiz kardeşi bile diyor ki burada kardeşim CHP'lilerin yaptığı bir el koyma var, işgal var diyorlar. Kira bile ödemiyor bu adam diyorlar. Ruhsatı bile yok diyorlar. Kaymakam değil mi bu işin yetkilisi? Emniyet değil mi bu işin yetkilisi? Belediye değil mi bu işin yetkilisi? Adalar Belediye Başkanı şu an Can Dündar değil mi? O Can Dündar'ın ortağı olan diğer Can değil mi? Ankara temsilcileri değil mi Cumhuriyet Gazetesi'nin?
CHP'nin Bütçesini CHP'li belediye meclis üyelerinin dahi onaylamadığı, yarın öbür gün bunun hesabını veremeyiz, hepimiz mahkemede yargılarız hadisesine ya kayıp.
Yargılanırız, 6 milyon kayıp. 900 tane at kayıp. Neler neler kayıp daha, ama bu konuların hiçbirisiyle ilgili biz Temel abiden bir açıklama duyamıyoruz. Bunlar sanki gayet doğal, meşru uygulamalarmış. Varları yokları sabahtan akşama kadar Tayyip Erdoğan ne dedi, onun üzerinden çarpıtma yapıp Tayyip Erdoğan'a eleştiri getirmek.
Şimdi.